Düşünmesinler.
Yes.
Yes, yes.
Yes.
Yes, yes. Yes. Çekilin önümden.
Çekilsin Muzaffer abi. Bir
Çektim maç hep la.
Maçı hep çekemedim ben işte be.
Penaltı çektik.
Penaltıları çektik değil mi? Ya vurmayı dedin ya sen orada. Çal lan çaldı ya.
Lan Ramazan nerede?
Lan bu uşaklar hasta olacaklar ya.
Lan Ramazan'ı bulmam lazım ya. Lan monotonda kaldı ya.
Kolsuz korktu beyler.
En büyük muhtar bizim muhtar. Alkış, alkış, alkış. Koş, koş. Araba. Bravo Şener.
Şu korneyi kes, şu korneyi, korneyi. Korneyi gel, korneyi.
Aferin hocam.
Korneyi
Eline sağlık.
Şu korneyi kapattım şunu. Şey. Şu korneyi tamam kapat.
En büyük sensin. Şimdi git hemen kaldır, selam ver, tamam. Kaldır kupayı, selam ver, millete millete. Sonra kupayı ver.
Arkadaşlar, şu an arkadaşlarımız şu an üşümüş durumda. Yani maç biteli çok oldu. Sizden ricam, lütfen, lütfen oyuncularım hasta olacak. Oyuncularımın hasta olmaması için içeri davet ediyorum. Ve Aydın Köyü muhtarımızla aramızda gördüğümüz için te- teşekkür ederim. Ve bu açımızda Sayın Muhtarımızı da davet ediyorum.
Gençler, her sene bize bu zevki yaşattığınız için, tattırdığınız için, e, her seneki oynanan, bayramlarda oynanan maçlarda kupayı köyümüze, kariyerimize getirdiğiniz için e, ben tekrar sizin hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah ileriye doğru, ileriye yönelik yine aynı şekilde başarılarımız devam edecek. Ee, ben sizlere burada bütün huzurunuzda söz veriyorum. Bu başarılarımız devam ettikçe ben de sizleri memnun etmek için elimden geleni yapacağım. Sizlere, sizlere Yemin ediyorum, bak söz veriyorum, çimli saha yapacağım. Çimli saha yapacağım. Etrafı, etrafı tel, hatta küçük küçük tribünler bile yapmak için elimden gelen bütün mücadeleyi vereceğim. Sizlere çünkü bu çamur sahada değil de çimli sahada oynamak yakışır. Bize o sahadan daha iyi başarılar getireceğinize ben inanıyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ben her zaman sizin yanınızdayım. Muhtar olayım olmayayım, sizi desteklemeye ve size yardımcı olmaya huzurunuza yemin ediyorum.
İlk abi sizinmiş.
Al Ahmet. İlk istikrarı sana veriyorum. Bak biliyorsun.
Mustafa otursana sen ya.
Ayarlamasını sen yapacaksın abi sen. Afiyet olsun gençler.
Sayın Muhtar, dün bir futbol turnuvasında kazanılan bir kupa var Aydın Köyü gençliği olarak. E, kulüpsüz, arkalarında muhtar desteğinin haricinde hiçbir destek olmayan bir gençlik var. E, düzenlenen turnuvada Aydın Köyü gençliği bu kupayı aldılar ve bunu muhtarımıza armağan ediyoruz dediler. Dün sahada e, çamur deryası içinde futbol oynandı. Bu gençler e, çamur deryasındaki mücadelelerinin başarısı olarak kupayı kazandılar. Sizin bu yöndeki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben e, bu gençlerin bu çamur içinde bu kupayı alacaklarına inanıyordum. Gerçekten gençlerime güveniyordum. E, Aydın'ıyla, Sakas'ıyla, Armutlucuma'sıyla, Kabakoz'uyla, Kışlası'yla hiç ayrım yapmadan biz Aydın gariyesiyiz. Aydın dediğin zaman zaten bir kere önce düşünmek lazım. Aydın. Aydın beş mahalleyi bir araya getirmiş, köy olarak oluşmuş. Bu gençlerin çamur sahada değil de ben buradan yetkililere, başta Sayın Ereğli Kaymakamımıza sesleniyorum. Bu gençlerin inşallah oynamış olduğu futbolu ve sahayı yani sizin aracılığınızla göreceklerdir. Ben inanıyorum ki Sayın Kaymakamımızın, Sayın e, sporla ilgilenen spor teşkilatlarının bize ilçemizden ve ilimizden, hatta Ankara'dan görenlerin, televizyonumuzda görenlerin bize yardım elini uzatacağına, gençlerimize benim aracılığımla E, bir futbol sahası, çim saha yapacaklarına inanıyorum ve bu gençlere bunun layık olduğunu ben gerçekten buradan sesleniyorum. Bu gençlerimiz o çamur deryası içinde, çamur deryası içinde mücadele ederek, çamurlara yatarak o futbol maçını oynamışlar, dostluk, barış içinde oynamışlardı. Aynı zamanda hiç huzursuzluk yapmadan, e, güçlerini kullanarak, ayaklarını kullanarak, kafalarını kullanarak gerçekten bu kupayı köyümüze, kariyemize hediye etmişlerdir. Ben kendilerini burada kutluyorum. Yalnız gençlerimizin bu çamur deryası sahalardan kurtulmasını istiyorum. Devletimizin bu gençlere elini uzatmasını bekliyorum. Ben kendilerine e, resmi yerlere gerekli müracaatı yaptım ve bundan sonra dünkü kupadan sonra gerçekten daha çok heyecanlandım. Hatta gözlerim yaşarıp ağladığımı burada açıkça ifade ediyorum. Bizim köyümüze her şeyin layık olduğunu kupayla beraber, e, sahayla beraber yollarımızın yeniden asfaltlanarak, yeniden taşlanarak yapılmasını da ben yetkililerden talep ediyorum. Bu Aydın Köyü'nün adına yakışır bir şekilde hizmetleri başta Ereğli Kaymakamımızdan ve yetkililerden talep ediyorum. Ve bu gençlere yine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, saygılar sunuyorum hepinize.
Sayın Şener Bey, komite başkanı olarak e, bir futbol turnuvası düzenlediniz ve Aydın Köyü'nün gençliğini Saka Mahallesi'nde, Kabakoz Mahallesi'ndeki gençliği bir araya getirdiniz ve bir futbol turnuvası düzenlediniz. E, kupayı kazandınız. Duygu ve düşüncelerinizi anlatır mısınız bize?
Ben şimdi önce konuyu şöyle başlamak istiyorum. Önce Sayın Aydınköy muhtarımıza artı Aydınköy merkez ve mahalle taraftarım olarak, halk olarak kilitlendiğimiz için, bizleri yalnız bırakmadığı için önce onlara teşekkür etmek istiyorum. Artı, oyun, artı oyuncularıma da teşekkür etmek istiyorum. Biz bu işe girerken ben önce komite düzenledim. Komite üzerime aldım. Artı ben komiteden sonra artı oyuncularımla kilitlendim. Biz ilk maçtan itibaren ilk galibiyetimiz bizi daha çok güçlendirdi. Çünkü oyuncularımız birinci galibiyet üzerine biz bu işi başaracağız. Biz mahallemizi, köyümüzü bu kupayı getireceğiz dediler ve yaptılar. Ve oyun, oyuncularıma teşekkür ederim. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Taraftarımla da gurur duyuyorum. Başka bir şey söylemek istemiyorum.